Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ozi. Bugün sizlerle biraz etkinlik, yeni, yeni gelen etkinliği biliyorum, biraz geç kaldım. Çekemedim, videoyu çektim ama yani kayıta basmayı unutmuşum. Neyse, gördüğünüz gibi yani yeni etkinlik geldi bu arada. doksan altı gen yüz yirmi beş kimya oldum. Yani doksan altı gen yüz yirmi beş kimya. Yaptığım transferler inanılmaz. Gördüğünüz gibi Gainley, Romangoli, Safari. Kadrom doksan altı gen oldu. Zaten Instagram hesabım FIFA Mobile. E, FIFA alttan tire Mobile çift sıfır. O hesabı da takip etmeyi unutmayın. Yani gördüğünüz gibi doksan altı oldum işte. Yani muazzam bir şey oldu. Ben yüze doğru gideceğiz. Oyuncularımı hemen şöyle bir hemen göstereyim, yani fazla zaten oyuncum yok. Avantajlardan da ben kim al, yani şu iki yüz bonus jetonu alacağım. Bu arada da gördüğünüz gibi yani etkinliği de ufak bir size geçeyim. İşte donmuş hediyeler var. Yani burayı donmuş hediyeler kazanıp alıyorsunuz. Baston şeker yolunda oyuncu alabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Gördüğünüz gibi Ronaldo var zaten burada. Kral ya. Ha, yani ben buradan kim alacağım hemen söyleyeyim. Claudio ya da Maxovich'i alacağım. Kar tanesi var. Burada burada beş gün sonra bitiyor. Neyse, biz buradan yani iki oyuncu alabiliyoruz yani garanti. Gainley. Bir de David Garcia'ya, gördüğünüz gibi stoper bu da. Bu arada param yedi yüz bin jeton. bin altı yüz doksan tane de cevherim var. Bu arada kulübümüze de gelin artık yani. Baksanıza yani kulübümüz de yirmi dört yirmi dört bininci sırada. Gördüğünüz gibi bazı arkadaşlarım var yeni gelen. on beş kişiyiz. Rex falan var işte. Yani onlar da yeni geldi. Ve ikon alacağız. Yani artık yani size bu haberi vermek istiyorum. İkon alacağız. İnanılmaz bir şey. Ben bu arada şuradan ben bunları da yapıyorum. O, o yüzden Roman Gali'yi aldım zaten. Bakalım. Ya ilk onu kim alacağım sizce? Bir tahmin edebilirsiniz. Çok sevinirim. Bu arada ikon listesinden de kim alacağım hemen göstereyim. Görüntüle dedim. Roberto Carlos. İnanılmaz bir oyuncu. Gördüğünüz gibi ben görevini yapmaya biraz başladım. seksen birlik oyuncular istiyor. seksen dört gen takım istiyor. Bunları istiyor. Yapıyorum şu an yani. Yani inanılmaz bir kadro kurmam lazım. Haberiniz olsun. Ben bunu yapacağım. Yani bunu yaptım deyin. Yani zaten yedi yüz bin param var, yapacağım. Kaç tane lazım bize? sekiz yüz tane. Bizde kaç var? iki yüz elli.
Zaten e, nasıl diyeyim, şu vuruş her hafta yenileniyor. Ben yani her hafta yenileniyor aynen. İşte ben üç yüz gol atacağım, otuz tane buradan alacağım. on maç kazanacağım K'da bunu alacağım. Yani otuz otuz altmış on beş daha yetmiş beş tane daha geliyor. Haftalık görev var. Buradan da en fazla kazanabileceğiniz otuz, kırk beş, elli beş. Yani ben onun ikonu alacağım ama şu anlık alamıyoruz. Bak yani şimdi nasıl ya, yani size bir de inanılmaz bir oyuncu göstereceğim. Tam yedi yüz bin coins. Yani bayağı güzel. Bunu almak istiyorum ama ya bilmiyorum, bakacağız artık. seksen beşte yazdım. Çıkmadı herhalde. Aynen. Hemen seksen sekiz yazdım. O da çıkmadı. Ee, benim almak istediğim oyuncu sağ kanat Dembele. Abi Dembele'yi almak istiyorum da çok pahalı be. Yani doksanlık Dembele. Pozisyonunu da yazayım, sağ kanat. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz Dembele'yi almak istiyorum ama Dembele yani bir dahaki videoda Dembele'yi alacağız yani, haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi yani ama benim şu anlık Dembele ile alamam yani, imkansız. Ama Frost'tan adamlar alacağız yani. Bayağı kar tanesinden. Yarın alacağım. Aslında bugün de alabilirim akşam. Ama şimdilik almayacağım. Biriktirmeye çalışacağım paramı. Gördüğünüz gibi karşı atakta ee, klasman efsane üçteyim. Ve efsane ikiye gelmem lazım. Gelebilir miyim bakacağım, göreceğiz. Gençler bu arada Instagram'ı takip edin. Yani tekrardan söyleyeyim. Bir de abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bakalım yüz gen olabileceğiz mi? Görüşürüz ve lige de gelin. Bay bay.